Ya bacağın da tam iyileşmemişti aslında. Yürümeseydin keşke bu kadar.
Gerçekten acımıyor ki. Bekir'in acısı hepsini bastırıyor.
Haklısın. Ay Allah ailesine sabır versin gerçekten ya. Hele ki annesinin o halini görünce böyle içim parçalandı.
Zor tabii. Evlat acısı. Duaya geldiğin için sağ ol Seher. Kardeşimin ruhunu huzura erdireceğim. Adaletin yerini bulması için elimden gelen her şeyi yapacağım. İçimdeki acıyı dindirecek tek şey o külhan şerefsizin hak ettiği cezayı alması.
Şu defter var ya, orada Su ve Kanalizasyon İdaresi bölümünde de onun adı geçiyordu bu arada.
Her türlü pisliğin içinde adı geçmese şaşırırım zaten.
Yani Ali ne yapacaksın peki? Nedir planın? Yani söylemiyorsun ama yani bir şekilde belki bir yardımın dokunurdu.
Seher, sen o defterdeki bilgileri bana vererek en büyük yardımı yaptın zaten. Bundan sonrası bende.